Çok ekşi. Sen yedin.
<laughs> Şimdi Azra Manolya'da elma.
Ama çok ekşi.
Geçtirelim mi kızım?
Evet.
Al canım. İstersen arada bir kopar, köpeklere ver. Onların da canı çekiyordur. He? Oturttur onu. Öğrensin. Böyle sadece verme. Seni dinlesin, ondan sonra hep ver ödüllerini. Ödüllerini hep seni dinledikten sonra ver. Aslanı bir yana çağır.
Aslan gel. Aslan gel. Aslan gel.
Dinlemesi lazım çünkü.
Bak gel. Aslan gel. Aslan gel.
Arkaya azıcık git kızım. Ha, şimdi oturttur.
Otur. Aslan otur.
Patini iste. Patisini iste.
Ama otur. Aslan otur.
Dinleyecek, dinleyecek. O işini.